Evet canlarım. Daha on dakikamız var ama soframız hazırlanmıştır. Bugün günlerden ne sizce? Bugün yayla çorbası yaptım. Böyle kıvamı da. Kuru fasulye yaptım. Nasıl gözüküyor canlarım? Ve yanına güzel bir tavuklu pilavımız var. Bu şekilde. Bakın, devam burada. Yanında tabii olmazsa olmazımız nedir? Turşularımızdır. Yetmezse de ilave tavuk yaptım. Yani herkese afiyet olsun. Sevgiyle, aşkla yaptık. Umarım beğenirler. Sizlere de fikir olmasını diliyorum. Herkese afiyet olsun.